Evet, anlatarak satranç, Blitz, Rapid vesaire devam ediyorduk. Fakat bu esnada Bullet'ı da bakmak lazım. En son 2554'tük. Şu anda bakalım 2600 hatta 2700 olabilir miyiz? Furkan bir mousepad getirmiş bana. Demiş ki yani Emre Hoca düşünemiyor. O zaman bir ben düşüneyim demiş. Biz de şey yaptık böyle. Açmazdan gitti bu. Yani çok düşündük ama şöyle geleceğiz. Öyle gelirse de G3 süreceğiz. Fil tutacak burayı. Bakalım nereye kadar tutacak. Tutarsa tutar. Tutamazsa tuttuğumuzda kalırız. Ben bunu aldım. Buraya da geldim. Bir saniye. Bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Bir tane şah çekti. Ben de bir tane şah çekeyim. Daha 30 saniyem varmış ya ben. Oo, çok rahatım. Evet, tekrar maç dedi. Bu arada hala yüksek şey veriyor. 25 maç. 26. maça geldik. Yani 26 maç yapmışız. Hiç nefes kesmeden şey yapacağız. Balıkta sesi kapattığım için şey oluyor. Çünkü ses yankı yapmasın diye. 2571 olmuşuz. Mousepad gerçekten ciddi bir avantaj. A5 sürelim ya. Kıralım. Bunu da kıralım. Bunu da gelelim. Ne olacaksa olsun. Şu kaleyi de hızlıca A8'e atabilirsem. Attık. Bunu da geldik. Bunu da gelelim. Atı da C6'ya çekeriz. Oo. Oo. Bunu alıyor. Bunu alıyor. Çok sıkıntı. Harbiden çok sıkıntı. Biz C5'i alamıyoruz ama. Biz de buradan ilerlemeye çalışalım. Sürelim. Bir daha sürdük. Aa, tamam, vezir çıktık. 24 saniyemiz var. Vezir çıktık. Rahatız. Paniğe gerek yok. Bir tane şah dedi. Biz de şah diyelim. Biz şah diyemez miyiz yani?
İyi, süreden de öne geçtik. Kafa çok rahat yani. Böyle bir mallık yapıp da mat olmazsak. Ya şimdi pat etmeye çalışıyor vesaire. 2585 olduk. Vallahi hızlı gidiyoruz. Mousepad'in gücü mü, şeyi mi? Moraller yerinde diye mi şey oluyor? Şöyle hızlı G3, fil G2, Rook, C4, D4, D5. Oynayalım. Atı da gelelim. A4 de sürelim. Onu da sürme. E4 sürelim. H3 yapalım. Vallahi sürdü. Alalım ya. Yani şöyle şeyler dolaşıyor. Hocam veriyorsa alacaksın falan filan. Arkadaş, her verileni almayın. Yani her verileni almayın yani. Öyle şey yok. Her verileni alsaydık <clears throat> olmazdı. Şu atı D5'e koymam lazım ya hızlı bir şekilde. Ama vezir de geldik, açmaza girdik. Bile isteye bile bile lades dedik. Vezir F4 falan filan bir şeyler yapacağız. 30 saniyemiz var. Bunu da kazanırsak ya hak. Şu D6'daki geçer çok tehlikeli. O yüzden <clears throat> böyle yaptık. Şimdi fili geleceğim. At G6, D1, D7 var. D7 var. Vezir çıkıyoruz yine. Vezir çıktık. Yok öyle. Şimdi at D5. Fil F6. Net taş öndeyiz. Bunu da geleceğim. Süreden de öndeyiz. Oo, çok rahatız. Çok rahatız. Çiçek çiçek. Açarak şah. Bunu da aldık. Ben 10 saniyede at fil matı bile yaparım yani. Artık puanlar az gelmeye başladı. 2594 olduk. Nefes kesmeden devam. Önce bir 2600'ü göreceğiz. C5. Kasparov Gambit yapalım. D5. Kırınca fil C5. Rook. Vezir E7. E4. Kale D8. Şimdi bunu almak istiyor arkadaş. Bunu almasında bence bir sakınca yok. H6 yapalım. Şunu şöyle bir şey yapalım. Bunu alsın.
E3'lerim falan filan da var da şu filden bir kurtulmam lazım. Ama böyle oynarsam ben alırım yani bunu. Buna da vezir E5 gelirim. Taş önde kalırım ya. Kaldım. Şimdi at E5 D6'yı da alıyorum. Onu da alıyorum. Hepsini alıyorum. 14 puan geldi. 2600 küsür olduk. Durmayalım. Bakalım 2700'e gidebilecek miyiz? Çünkü gidebiliyorsak niye gitmeyelim yani? Bir Kasparov Gambit daha mı? Bu defa at F3 oynandı. Fil C5 gelelim. Şey oynayalım böyle. Tatlı tatlı bir tane A5 yapalım. Bir D6. Bunu kırarım ben ama. At E7, F5. At F5. Güzel oldu. Vezir F6, vezir G6 geleceğiz yani. At D4'te gelelim. Fil F5. Taş, tuttuğumuz taşı gireceğiz oyuna. F2'ye böyle insan gibi baskı yapmayacağım yani. Şimdi kale F2 istiyorum artık. Yani file 3 yaptı. Onu da alalım. Şöyle bir isteyelim. Kaleyi F3'e gelelim falan. Yapalım bir şeyler ya. Yani niye yapmayalım ki? H5, H4 gidelim. Zayıflatalım. Çünkü burayı vezir koruyor. Vezir koruyor. Bunu alalım. Şöyle de gelelim. Bir tane vezir E4 şah diyelim. Çok piyon verdik ama. Bir yerden sonuca gitmemiz lazım. Bunu kaybedeceğiz sanırım. Yok, bu olmadı. Süre gitti. 2600'ün altına düştük. Olur, bir tane nazar boncuğu olsun. Papaz her zaman pilav yemez. Papaz'a geldik. Vezire 2 gelelim. Kaleye 1 gelelim. At E5 gelelim. Şöyle de gelirsek F7'yi istiyoruz. Allah ne verdiyse ben bunu alırım ya.
Fil D5 geliyor gerçi ama. At F7 alıyorum ona da. Fil D5, at F7 alınca bunu alıyorum. Sonra E6 boşta. Gayet worth. Ne aldım ne verdim hiçbir fikrim yok. Kim önde kim değil hiçbir fikrim yok. Çünkü bunu saymaya vakit yok. Saymaya vakit yok gerçekten. Şunu da gelelim. Kalite öndeyiz galiba. Evet, kalite öndeyiz. O yüzden sadeleştirmeye gidebilirim. Sadeleştirmiyorsa şöyle atın ayaklarını keserim. Oh, çiçek gibi. Geçeri de yarattığımız zaman <clears throat> süreden de çok öndeyiz zaten. Artık şey yapmaz yani. Evet, süresi bitti. Yalnız kaybedince çok gitti ya. Bir tane daha kazanmamız gerekiyor tekrar 2600'ün üstüne çıkmak için. Sanırım bizim ivme kırıldığı için böyle oldu. Şu atı geleceğim. H5'e G5. H4. At G3. At E2. F4. Ona D5 yani C3. Fili dön. Rok. Çünkü yürek yedim. F5. Yürek yemiş bir şekilde oynuyorum gerçekten. Ama at H5. Şu fili alacağım ya. O fili alacağım. At G3'te geleceğim. F5'i isteyeceğim. Hadi oyun sonuna da girelim. Hiç sorun değil benim için. Şu atı da kovacağım. Yapacağım da yapacağım yani. Bunu da fille alalım. Bunu da gelelim. Aa, verdi. Sağ olsun. Mata giderim diyordum buradan. <clears throat> Şey oldu. En azından şöyle 2620-30'da falan bitirirsem bir sonrasında 2700'e gitme şansım olabilir sanırım. Daha böyle eşit bir konum oynayacağız sanırım.
Açmazlardan çok korkmama gerek yok galiba ya. Emin değilim ama. Çünkü fil B5'e çat diye vezir A5 koyarım. Bir de çok düşündü arkadaş. Şunu koruyalım ya. Bunu vezir B6. Arkadaş çünkü bastıkça basacak buraya. E6. Fili çıkıp rok atacağım hızlı bir şekilde. Şu an kayıp sanırım konum. Emin değilim ama. Öyle gelirsen şah F8 geleceğiz artık mecbur. Şahı çıktık meydane. Yalnız mat oldum sanırım. Vallahi olduk. Vallahi olduk. Bir şeyler oldu orada ya. Ben de anlamadım. Neyse bir tane FM geldi. Ünvanlı oyuncu gelince böyle daha bir gaza geliyorum. Daha bir çılgın oynuyorum. Bakalım bu böyle devam edecek mi? Eli kaydı sanırım. C6 yaptı. Ama bunu F5 yaparım ya. Bir F7 ne arkadaş? Rok atayım bari hani şey olmasın. Oldu mu? Uydurduk mu? Uyduramadık mı? Vallahi uyduramadık ha. Bari rokunu bozayım ne yapayım? Onu da bozam. Oy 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 oy. Yorulmuşuz cidden. 2600'ün üstüne çıktık. Durmalıydık, durmadık. Derin bir nefes alıyoruz. Apollon hadi. Sicilya. Smith Mor'a oynarım ben. Çat diye böyle at D5 bırakmalı bir varyant. A4. Taşı değişelim.
At kaldı orada ya. At vallahi kaldı orada. İyi bari atı çıkabildik. Ah. Oo, gitti maç. Bize ne oldu böyle ya? Biz ne güzel başlamıştık. Aa, Türk Gambiti yapacaktım. Bak Türk Gambiti yapacaktık, yapmadık, görüyor musun? Bunu alayım. Onu da alayım. Her şeyi alayım. Bir de D5 süreyim, oh mis gibi. At E4 ver vezire. Kaliteyi bırakacağım sana. <laughs> Sana kalite alacağım. Ah, kaliteyi de verdim. Yani niye böyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok. Geri de alıyorum kaliteyi zaten. Hani çok artistliğe de lüzum yokmuş. Bunu da alacağım. Onu da alacağım. Veziri de koydum şöyle. Yani bu kadar uğraştık da bir piyon mu önde kaldık? Her şey bir piyon için miydi? Ya beraber oldu. Cidden süre az olduğu zaman <clears throat> ne yapacağımı çok bilemiyorum. Alsın bunu. Almıyorsa D5. F4. G5 at düştü. <laughs> Hoppa. Bir de F5 F6 yürüsem.
Al o senin olsun ya. Fil kapatırsa fil H6'ya bitiyor. Böyle gelirse at F4 at E6 yapacağım. Şimdi vezir H6'lar da var. Vezir H6. At E6 ver matı. Bu atı çekmesi lazım. Vezir de istekte falan. O 16-17 saniyede öndeyiz. Tamam, o gitti. Bir tane şah diyelim. C3 yapalım. Şöyle bir gıcıklık yapalım. Sonra kale F7 inelim. İlla mat edeceğim ben seni arkadaşım. Tamam. 10 puan geldi. 2600'ün üstüne çıktığım anda bitireceğim videoyu. Çıkamazsam böyle sonsuza kadar oynuyormuşum. Rok attırmam. Ha şöyle akıllı ol. Bir şah. Bir şah daha. Bir de at C5. Oynatmadık ya adamı. Vallahi oynatmadık. Ver atı. At C5 geri tekrar açmaza bas. Tabii açmaz da. Onu da aldım. Yani iyi konumda kaldık da yeterli olur mu bilmiyorum. Bir tane bir yerde bir H3 H4 bir şey yapmam lazım. Bir ayak altından çekelim. Sanki G3 daha iyi. Evet, G3. Bunu da gelelim. Bir kale F4 F4 bir şeyler yaparız. Fil G2. Fil E4. En azından birer taş keseyim. Ya da direkt taş kazanayım. Şah deyip fili de kurtaralım. 18 saniye yeterli olur sanırım. Alalım ya onu. Onu da şimdi kaçırdığımız hamleye bak.
Mat. Güzel güzel. 2591, 9 puan kaldı. Bir NM daha. Türk Gambit'i deneyecektik. Deneyelim. Türk Gambiti ile şey yapalım. Olsun bitsin. Vezir E7 gelelim. Tam Türk Gambiti gibi olmuyor ama idare edin işte. Ver atı diyelim. At F3'e geri geliyorum. Ver atı diyorum. Böyle gelince fil F5, yani aktif oynamaya çalışıyorsunuz Türk Gambit'inde. Şimdi at A6, at B4'ten sonra şey oluyor. Senin onu alman benim için bir şey ifade etmiyor. Evet, garip bir şekilde iyi kaldık. Yani uzun roktan sonra konum olarak gayet iyi kaldığımı iddia edebilirim. Şimdi bunu kırıp kırıp şunu da alırsam bence iyi. Ne kadar iyi tartışılır. Bir tane piyon kırpıyoruz sanırım. Yani Türk Gambit'i çok geldi vesaire. Çok bir hazırlığım yok Türk Gambit'inde ama D3'ü alırım ya. Türk Gambiti, aa! Türk Gambiti ile de 2600 olduk. Evet, çok istek gelmişti. Bu arada şunu söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Bakın, sonuçta bu video içerikler vesaire sizler için. O yüzden istekleriniz, talepleriniz olursa videoda yorumlara muhakkak yazın. Ya da işte yaptığınız bir maç, efendime söyleyeyim sorduğunuz sorular Instagram'dan bana çok rahat ulaşabilirsiniz. Ya da şey değil, benim şeyim de belli. Kapıyı çalın gelin. Abi ne yapıyorsun deyin. Çayım genelde hazırdır, demlidir. Bunlara da dikkat edin. Evet, 2600 olduk. 2700 yani çıktık indik vesaire ama artık şu standart sapmadaki olay geçti. Yani profili açıyoruz. 2602. Toplamda 39 maç yapmışız. Bugün bayağı bir maç yapmışız. Ama sorun değil. Bir sonrakinde hedef 2700 olacak. Bir günde gidemesek bile bir haftada, bir hafta değilse bir ayda, bugün değilse yarın, yarın değilse öbür gün, hiç olamazsak da o uğurda ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Ve dediğim gibi isteklerinizi, taleplerinizi yazmaktan çekinmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.